Merhaba arkadaşlar. Çocuklarla oyun kurduk.
Görüşürüz.
Oscar iner misin? Bardakların altına görevler sakladım yine. Siz bardakları çekeceksiniz ve görevleri yapacaksınız. Ama ben onları karıştıracağım, bekleyin.
Ben ağzımı açamadım.
Kapatın gözleri. Neden ki?
Dur sahibi abla.
Fermuarını mı kapattın? Kapatın gözleri, karıştırıyorum.
Ben
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Bakıyorsunuz altlarına neler var. Ona göre çekeceksiniz değil mi?
Evet.
Şimdi ben hepsini karıştırıyorum. Ay. Bak hepsini karıştırıyorum.
Ben bakabiliyorum. Anne ben.
Hazır mısınız?
Evet. Bismillah.
Siz bana verin, ben okuyayım.
Haydi bismillah.
Şu rengi de şuraya koyalım. Bekle. Sırayla bekleyeceksin.
Ben başlayabilir miyim?
Tamam. Dur. Kuzey başladı artık. Açtı. Aç bakalım. Cipsler senin. <laughs> Evet.
O bir kart, kart çektim.
Boş bardakları yanınıza koyun. Heh, ver bakalım.
Çok iyi bir şey çıktı.
Ne çıktı bakalım? Aa, masal. Kedi sesi çıkarman lazım. <laughs> Çek bakalım.
Çek.
Bardağını kaldır. Aa, polo şeker.
<laughs> Ben bir tane.
<laughs> Ama yeme, yanına koy. Aa, sana da polo şeker çıktı. Üst üste koyun şekerleri yanınıza.
Ama
Ay yine polo şeker, ne oluyor ya? Bütün şekerleri bitirdiniz be.
Ben bir tane. Ah.
Ver bakalım.
Hadi bismillah. Ah.
Okuyorum.
Ah.
Tamam neyse sonra veririm. Masal ne yapacaksın biliyor musun? Bir kere takla atman gerekiyor.
Ben çok iyi takla atarım.
<laughs> Takla görevini üstlendin. Hadi bakalım gel.
Ben de atabilir miyim?
Hayır sen atamazsın. Ablanın görevi bu. At bakalım taklanı. Hoppala. <laughs> Aferin sana.
Ay başım ağrıdı.
Hadi.
Çok canım acıdı.
Neden ki yavrum?
Bilmiyorum ki.
Sırada kardeşin. Bakalım ne çıkacak.
Aklıma. Cips.
Yine mi cips? Hemen yiyor musun?
Ben bir tane, ben bir tane çektim.
Sen de çektin.
Oo.
Getir bakalım. Bardaklarınızı koyun. Evet.
Dur ben açayım.
Aç bakalım. Ver okuyayım ne çıkmış.
Çek. Ay yeter.
Bakalım. Aa masal. Bu sefer de köpek sesi çıkar bakalım.
Oh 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 oh.
Oscar niye gelmedi? <laughs> Tamam.
Sırada ben çekeceğim.
Çek.
Kaç.
Ver bakalım ne var.
Kaç.
Kartlar var. Okuyalım bakalım. Şöyle açalım. Kuzey, sen şuradaki üç tane kurbağayı yuvasına sokmaya çalışacaksın. Getirin bakalım o kovayı bana. Dur ya da ben alayım, dur.
Ya ben de istiyorum ya.
Hayır, görevler tek tek.
Küstüm ben ya.
Küsemezsin.
Yok zaten ben.
Dur bekle. Hayır Kuzey. Heh, onu koy. Tamam bekle. Şöyle bardakları alacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bekle bekle. Şöyle dökelim. Hı.
Ben bunları aldım.
Almayacaksın, almayacaksın. Üç tane kurbağayı yuvasına sokmaya çalışacaksın.
Benim geziyorum.
Tamam mı?
Çok canım istiyor.
Zıplatarak. Dur bekle bakalım.
Birinci olur.
Tamam, üç tane sokacaksın.
<laughs> Terse mi gidiyor?
Ben de istiyorum.
Tamam dur. Biliyor musun ben de yapamıyorum bunu. Bir kere deneyebilir miyim? Ah.
Ben de deneyebilir miyim bir tane?
Hadi dene dene dene.
Ben de deneyebilir miyim?
Tamam sen de dene. Hadi üçümüz de üç tane sokmaya çalışalım. Aa. Gerçekten bu kurbağalar yaramaz çıktı. Ah, az daha giriyordu.
Aa bak şimdi ben şimdi ben size çok ilginç bir şey göstereceğim.
Evinize gider misiniz? Bir tane yaptık. Heh, hadi. Sen de evine kurbağacık.
Anne.
Atamadım.
Ya olmasın bu.
Sen de evine... Ah! <laughs> Hayır, görevini tamamlayacaksın. Üç tane sokman lazım içine.
Ya sokmadım.
Ah, atamadım.
Siz yapın.
Aa.
Ben sokmayacağım.
Masal bunlar evlerine gitmeye çalış... Aman evlerine gitmek istemiyor. Aa, hoppa. Kızım sen atardın. Gerçekten sadece bir tane mi atabildik? Hadi bu görevi tamamlamadan başka görev yok. Bunlar başka yere gidiyorlar artık.
O az daha giriyordu. Bence bu görev olmayacak.
Olacak. Sen de denesene böyle. Neden denemiyorsun? <laughs> Gerçekten girmiyorlar. İnanılmaz ya. Kurbağalar bizden inatçı çıktı.
Oha az daha giriyordu.
Aa.
Deliler. Çok inatçı.
Deneyin, deneyin, deneyin.
Deli ya.
Çılgın kurbağalar evinize girin.
Çok inatçılar var.
Niye yapamıyoruz? Kuzey artık öyle atıyor.
Olmaz ya.
Neden olmaz?
Kendi attı.
Bir tane sokmuştuk. Kuzey burada görevini yapacaksın, <laughs> şeker yiyorsun.
Allah.
<laughs> Bana bir kurbağa uçtu. <laughs> Seni atıyorum, sen gireceksin kurbağa.
<laughs>
Ah, girmedi. Hop.
Benimki geçti artık.
Kuzey sen de çalışır mısın?
Bir şey olmaz ya. Öyle.
Herhalde saatlerce burada kurbağalarla uğraşacağız. Son kez deniyoruz Masal, tamam mı?
Evet.
Sanırım masadan kaydığı için olmuyor. <laughs> Olmadı, tamam. Hadi başka görevlere geçelim. Hemen toplayalım kurbağalarımızı. Verin bakayım, masanın altına koyalım. Dur şimdi.
Ben de diyebilir miyim?
Hayır bekle. Şöyle ortaya alacağım. Bekle kızım. Ortaya alayım şöyle bir.
Tamam.
Kardeşin de şey yapsın.
Ben bir çektim. Aa.
Aa, sakız çıktı sana.
Ya. Tamam.
Sakızını çiğneyebilirsin veyahut da kenara koy.
Gel.
Sana ne çıktı?
Ya baba ben yapayım.
Ha, görev çıktı. Bardağını al Kuzey. Sonra boş, o değil. Heh. Bakıyoruz şimdi ne çıktı.
Uh-oh.
Altı tane tuvalet kağıdını üst üste koyacaksın.
Aa bu benim görevim olsun.
Hadi geç.
Bu benim olsun.
Hayır, masa Kuzey'in Kuzey çekti.
Ama Kuzey saymayı bilmiyor.
Ha, ben, biz sayarız. Ay oğlum bu tarafa döner misin? Koltuğa doğru git görelim.
İki,
iki, üç, dört,
üç, dört, beş,
beş,
altı.
altı. Aferin, tebrik ederim.
Şimdi ben çekiyorum.
Çek bakalım. Sen çek.
Bir kart.
Aç bakalım, ben okuyayım.
<laughs>
İki kule.
Masal, yedi kere kendi etrafında döneceksin. Başın dönmeden dimdik durabilecek misin bakalım sonra. Gel şöyle. <laughs> Dur, hayır.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
üç, dört, beş, altı, yedi. Dur bakalım. Dur. Aa, başın dönmedi.
Yok dövmüyor ki.
<laughs> Tebrik ederim. Bütün gün döndüğünüz için.
On.
Çek bakalım.
Çocuklar ben bir tane yapabiliyorum.
Evet, gerçekten yapabilirsiniz.
Çok iyi.
Sıra bende mi?
Evet, sıra sende. Çek bakalım.
Kaç.
Bakalım ne çıktı? Oturuyorum.
Kule. Hı.
Sen de tam iki kere takla atmalısın.
Ya.
Hadi bakalım nasıl yapacağız? <laughs> Dur bekle.
Ben...
Seni de çekeyim.
Sonra ben de deneyebilir miyim?
İki kere sonra denersin. Bir. Dön bakalım. İki. <laughs> Tebrik ederim. Görevini yerine getirdin.
Bu. Bardağım mı bu benim?
Ha, koy o boşsa oraya koy. Alalım kağıdı.
Bunu da açmış mıydım ben acaba? Açmıştım.
Açmışsındır. Okuyorum. Masal senin mi bu?
Evet.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Gidiyorsun şimdi bana bir tane sarı araba getiriyorsun. Çok hızlı ama. Ben ona kadar sayacağım.
Tamam.
Bir, iki, <laughs> üç, dört. <laughs> Bakalım getirdin mi? Aferin sana, sarı, sarı arabamız geldi.
Hadi Kuzey.
Aç bakalım, kalsın oğlum orada. Aa, boş.
Sıra bende.
Çek. Aa, sana da boş. Kaldır. Aa, sana sürpriz sakız çıktı. Hemen çiğneme. Aa, sana da sürpriz.
Kuzey.
Başka ne var bakın.
Buraya çek. Yok.
Aa, boş. Al sana cips çıktı kızım. Cipslerini yiyebilirsin.
Kuzey hadi.
Hadi çekin. Al sana da cips çıktı.
Aa, bana bir tane çıktı.
Evet, görev çıktı. Açıyorum. Bakalım. Durun, okuyacağım. Masalcığım, sen de tek ayak üzerinde yirmiye kadar sayacaksın.
Tamam. Ben söyleyeceğim sadece.
Tam orada durabilirsin. Ben seni çekiyorum. Tek ayak üzerinde.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
<laughs> Tamam. <laughs> Tebrikler.
yirmi üçe kadar dedim valla.
Aferin.
Ben.
Sen de çek.
Pola.
Apollo şeker. Hemen yeme ama. Hemen yeme.
Kart çıktı.
Yine bir görev çıktı. Okuyoruz. Masal, sen şimdi kur-, buradaki legoları alıp bütün kırmızıları üst üste koyacaksın. Taşıyın bakalım legoları buraya.
Ben öyle. Ya nasıl oraya çıktı?
Ben yapayım ben.
Ya.
Hayır. İki tane mi görev kaldı? Evet. Ben bakayım şöyle. Aa.
Var mı?
Hadi bakalım.
Ben bunu açacağım.
Tamam. Bundan sonraki. Dur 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 dur. Bak.
Ne oldu?
Ablan legoları, kırmızı legoları takıyor. Aferin sana. Sonra hemen önümüze getireceksin, tamam mı? Ama ayakta durmaları lazım, tamam mı? Yıkılmayacak.
Yıkılmaz.
O yüzden düzeltebilirsin. Sanki yıkılacak. Ay, yıkılmadı. Tebrik ederim kızım. Hadi Kuzeyciğim çek. Sana da bir görev.
Ya. Ben Kuzey zorsa ben yapayım. Wow.
<laughs> Tamam. Sen de kırmızı renk araba getireceksin. Bu renkte. Hadi kırmızı bir renk araba getir. Çok çabuk oluyorsun.
Baş.
Getirdin mi? <laughs> Ne bu? İtfaiye.
Bakayım.
Tebrik ederim. Son bardakta senin Masal. Görevini okuyalım.
<laughs>
Bakayım dur. Masalcığım, son görev senden bir tane tavşan istiyorum. Tavşan oyuncak. Hemen. Çok hızlı. Çok hızlı gelin. Bütün görevlerimizi tamamladık. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Ama bir tek bu kurbağaları yapamadık değil mi?
Masal daha çok.
İşte tavşanı.
Masal daha çok olmuş.
Çok güzel oldu.
Al Kuzey.
Ve görevlerimiz bitti çocuklar. Arkadaşlar hoşça kalın diyoruz.
Hoşçakalın diyelim çocuklar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Siz de oynayın evinizde. Çok zevkliydi.
Evet. Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Neyi?